Herkese merhaba. Ee, Covid on dokuz ücretsiz izinle ilgili, e, Nisan döneminin bordrosunu oluşturmayı göstereceğim şimdi size. Personel moduna geliyoruz. Bordro işlemleri. Nisan dönemine çift tıklıyorum. Burada, e, kişinin puantajını gireceğim. Yine çift tıklayarak. Şimdi Nisan döneminde, e, tamamen, e, yirmi sekiz koduyla gösteremiyoruz. Çünkü, e, ayın on yedisinden sonra kanun çıktığı için on dört gününü pandemiden, e, gösterebiliriz ve bu on dört gün için sadece ödenek hak ediyor. Kalan kısımlar için normal ücretsiz izinle gösterebileceğiz. E, çalışıyorsa eğer ki prim esasını, e, burada normal güne yazıyoruz primini. Kalan kısmını da yani çalışıyorsa diyelim ki on gün çalıştı. E, bu yirmi günde de, e, hem normal ücretsiz izin var hem de on dört gün pandemi izni var diyelim ki. Burada eksik gün nedenini yirmi dokuz olarak seçiyoruz. Yani burada izinler toplu halde gönderilmiş oluyor. Hem pandemi hem de normal izinler gönderilmiş oluyor. Ee, tamamen hiç çalışmadıysa personel normal güne sıfır yazıyoruz. Eksik günü otuz gün. Eksik gün nedeni yine yirmi dokuz oluyor. Aynı şekilde. Ee, bir de raporlu olabilir bu kişiler. Raporluysa eğer ki yine, e, on gün raporlu diyelim. E, kalan kısımda normal, e, ücretsiz izin de var. Pandemi ücretsiz izin de var. Bununla ilgili de eksik gün nedeni yine yirmi dokuz oluyor. E, Mayıs ayında bu sadece, e, tamamen çalışmıyorsa kişi yirmi sekiz seçilecek. Sadece Nisan döneminde ücretsiz izinler, normal ücretsiz izin ve pandemi kanundan sonra on yedisinden sonra geçerli olduğu için bu yirmi dokuz seçeneğini seçiyoruz. İyi çalışmalar.